Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale videosu çekeceğiz. Bu ilk videom oldu. Aslında bir tane daha çekmiştim. Adı Yapmayı Bilmeyen Ben. Şimdi bunun adını Clash Royale koyacağım arkadaşlar. Şimdi Clash Royale oynayalım hemen. Ben bir tane acaba. Arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyorum şu an ben. Yani ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım bilmiyorum yani. Ne yapsam bilmiyorum. O yüzden siz yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Ben ne yapayım diye. Elimden geleni yaparım arkadaşlar. Hadi la bir de olsana kardeşim. Kardeşim de olur musun? Sağ ol kankacığım. Arkadaşlar, ilk önce canlı bir tane şeyimiz varmış. Onu izleyelim. Biraz kendini açalım. Hadi bakalım, inşallah bizim adam yener. Allah adam Allah. O yok artık. Hiç hatırlamayayım. Arkadaşlar, ilk videom olduğu için görüntümde olmayabilir, olabilir. İnşallah beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenme tuşunu, beğenmediyseniz beğenmeme tuşunu basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız abone olun, istemiyorsanız olmayın arkadaşlar. Yani ben bunu eğlencesine kurdum. Öyle beni tanısınlar diye kurdum yani. O kadar şey yapmayacağım. İşte ilk videoda ne yapacağımı bilmediğim için öyle şeyler yapacağım arkadaşlar. Sonra kuzenimle yapacağım. Daha büyüteceğim, daha büyüteceğim. Ondan sonra artık herkes beni bilir. Artık belki YouTuber olacağım. Bilemiyorum arkadaşlar. Başka oyunlar oynayacağım. Sadece Clash Royale değil. God of War PS oyunu oynarız. Ondan sonra PES 2014 oynarız. Belki ben yeni Mortal Kombat oynayabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. İşte aldığım kadar oynayacağım. Verdiğim, aldım, verdim diye oynayacağım artık arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hadi bakalım. Hadi Pekka, hadi Pekka, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Sonra arkadaşlar kaçıncı anladım, kaçıncı kat? 70 tane kartım var. 9. anladım arkadaşlar. Sonra böyle, aa evet, şey yaparız arkadaşlar. Neydi onun? Ne derler ona? Sandık açılımı yaparız. O yüzden sandık açılımı yapacağımız için birkaç tane sandık doldururum yani bayağı bir sandık açalım birkaç sonra olur. Çünkü efsane sandık, küçük büyülü sandık derken öyle şeyler açacağız. Arkadaşlar, 1-0 yenilmişiz arkadaşlarım. Şimdi biz tek kişi biz girelim sadece.
Bismillah. Arkadaşlar 8. level geldi. Hadi bakalım ilk önce oynasın arkadaşlar. Sonra biz oynarız. Sesim az mı çıkıyor çok mu çıkıyor falan bilmiyorum. Hadi oynasın kardeşim ya. Çok sıkıcısın. Hadi. Abi arkadaş. Zaten yapacağım. Zıt. Ne zıt ya? Oynasın öldürdüler ya. Öldüler arkadaş, bu ne? Arkadaşım ya ben oynamayayım oyunu. Al işte böyle oluyor. Arkadaş bu ne ya? Git işte al işte, kasma oyun ya, kasma ya. Kasma kasma. Kasma. Bu ne ya? Al yenilik. Al arkadaşlar ben bıraktım oyun. Zaten burada ne yapsak ne yazar arkadaşlarım ya. Al. Şimdi kıvılcım. Demeden gittik. Arkadaşlar kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Bakalım 4 dakika 30 saniye falan oldu arkadaşlar. Hatırlamıyorum bilmiyorum. Şimdi baktım da saniye geçmiş olabilir. Mesela bugünlük bu kadar olsun. Ne yapacağımı bilmediğim için çok az şey yaptım bir kerelik. Bu arada kartları göstereyim. Arkadaşlar siz de bunu oynayın. Bunu indirin. Bu çok güzel. Tavsiye edin. Ben görüntülü de yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olun da. Abone olun da arkadaşlar. İnşallah güzel çekmişimdir. Güle güle arkadaşlar.